Hepinize ayrı ayrı selamları var. Programları nedeniyle katılamadılar ama bizleri de unutmadılar. İnşallah bir gün mutlaka geleceklerini bana deklare ettiler. Tekirdağ aramızda olan şu an Tekirdağ Türk Ocağı Şube Başkanımız, Tekirdağ Aydınlar Ocağı Derneği Başkanımız, Işıklar Selanik Mübadileri Derneği Başkanımız Olcay Ceylan Beyefendi, Mavi Umut Engeller Derneği Melek Göktaş Hanımefendi, Trakya Down Sendromu ve Özel Gereksinimli Bireyler Derneğimiz Başkanı Sayın Zehra Metin Hanımefendi, Tekirdağ Halk Müziği Sevenler Derneği Başkanı Saffet Acat Beyefendi, Şarköy Rumeli Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanımız Fevzi Kurtuluş ve Yönetim Kurulu. Evet. İzmir Trakya Kırım Türkleri Derneği Başkanı Sayın Hasan Erge Beyefendi. Tekirdağ Spor Kulübü Başkanı Serdar Koç Beyefendi. İzmir Trakyalar Derneği Başkanı Bahattin Kılıç Başkanım. Bodrum Girit Mübadilleri Göçmenleri Derneği Başkanımız Zehra Kılıç Aslan. Bulgaristan Türk Kadınlar Derneği Başkanı Bilgin İnceoğlu. Edirne Balkan Türkleri, Balkan Ülkeleri Dostluk Derneği Başkanı Cengiz Gültekin Beyefendi. Rumeli Balkan Dernekler Federasyonu Kadınlar Kolu Başkanı Hale Güloğlu Hanımefendi. Balkan Göçmenleri Yardımlaşma Derneği Başkanı Halime Öztürk. Ergene Gerlioğullar Dernek Başkanı Mehmet Cebeci. Lüleburgaz Trakya Edebiyat Dostları Başkanı Nilgün Yazar Hanımefendi bizzat buradalar. Bulgaristan Aydınları Derneği Ramazan Kenan. Namık Kemal Derneği Başkanı Sayın Sezai Kurt. Tekirdağ Şube Başkanı Sayın Recep Yıldız Komutanım. Merkezi İstanbul'da bulunan Rubasan Derneği Başkanımız Süheyl Çobanoğlu, Tekirdağ Motosiklet Derneği Başkanı Şafak Mısır, İzmir Ödemiş Balkan Göçmenler Derneği Başkanı Tuncay Saygıner, Tokat Balkan Göçmenler Derneği Başkanı Davut Yemin Erdem, Türk Dünyası Mühendisler Derneği Başkanı İlker Kürekçi, Kırklareli Balkan Türkleri Derneği Erol Ateş, Niğde Balkan Türkleri Derneği Başkanı Abdullah Hoca, Adana Kozan Balkan Göçmenler Derneği Başkanımız Sayın Aziz Sağıroğlu, Ankara Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Recep Posun, Bursa Tekirdağlılar Dernek Başkanı Sayın Nevzat Aktepe. Bizzat iyi dilek ve mesajlarını ve tüm hemşehrilerine selam ve sevgilerini gönderdiler. Ben size bunları aktarmış oldum. Engelsiz Yaşam Derneği Başkanı Sayın Melis Gületin de aramızdaymış. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. Evet, değerli dostlar, sizlere bir bu yağmurlu günde Cahit Tarancı'nın güzel bir dizeleriyle ısıtmak istedim bu salonu. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne semden farklı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun. Değerli basın mensupları, sevgili dernek başkanlarım ve derneklerimizin çok kıymetli üyeleri, bugün burada aramıza arkadaşlar,
Arkadaşlar bu yani ne?
arkadaşlar birazcık bir sakin olursak heyecanınızı anlıyorum. Böyle ilk defa bir araya geldik ama şu töreni yapalım. Ondan sonra serbest vakit var. Aramızda çok değerli sanatçılarımız var. Şarköy'den geldiler. Buradaki Türk Halk Müziği Derneğimizin sizi yeterince vakit geçireceksiniz yani. Güzel müzik dinletileri var. Şimdi değerli dostlarım, derneğimize katılıp bizi güçlendiren, onlarla daha güçlü olacağız inşallah. Bu üç dernek başkanımızı ben şöyle yanıma rica edeyim. Kendilerine rozet takdim edeceğiz, federasyonumuzun rozetini. Mavi Umut Engelliler Derneği Başkanı Sayın Melek Göktaş. Buyurun Melek Hanım.
Şarköy Rumeli Kültür Derneği Başkanı Sayın Fevzi Kurtuluş. Tekirdağ Halk Müziği Sevenler Derneği Başkanı Sayın Saffet Acar. Evet Atacan Bey, rozetleri bekliyoruz. Burası şey değil, altın özel. İnşallah katılımınızdan büyük güç aldık. Tamam, şöyle mi?
Başkanım heyecandan elleri titriyor.
Evet, vallahi öyle. Ben hiç beceremem bu işleri zaten. Çok da güzel. Yakıştı. Katılımınızdan büyük güç aldık. Tebrik ediyorum.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Nereye hanım?
Fevzi Başkanım size de.
Eyvallah. Hadi bakalım bana da tak abi.
Murat ne derse yapmamız lazım. Murat ne derse o doğru. Tamam. Şöyle logoyu alalım.
Evet.
Adnan abi senin jestine ben de şöyle bir jest
Seni seviyorum.
Hep siz yakalayacak değilsiniz, bir de ben yakalayayım. Evet, televizyon ve gazeteci arkadaşlarla bir aradayız. Ne konuşuyorsunuz? Bugünün gündemi nedir merak ettim. Evet.
Bugün Rubafet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Nihat Efe'ye teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon.
Kalabalık bir organizasyon.
Böyle kalabalığı bir arada toplaması Tekirdağ'ın sansasyonel konularla gündeme gelmesinin dışında bugün böyle insanları bir araya getirmesi güzel bir şey.
Evet, teşekkür ediyoruz. Başka fikrini söylemek isteyen var mı?
Evet. Biz de başkana teşekkür ediyoruz bizi davet ettiği için. Basınla iç içe olduğu için. Basından kaçmadıkları için. Çünkü bazıları kaçıyor. Basının yanına çıkmak istemiyorlar. Biz çok mutluyuz. Mutlu oluyoruz. Nihat Efe Başkan'a teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz de Nihat Efe Başkanımıza teşekkür ederiz. Ben de bir Selanik göçmeniyim. Bizim de derneğimiz var. Işıklar Köyü Selanikler Derneği adı altında. Bizler de inşallah federasyona üye olacağız hep birlikte. Güzel bir organizasyon. Çevre ilçelerden, illerden bizim gibi Rumeli göçmeni arkadaşlarımız burada. Güzel bir kaynaşma ortamı. Yaşar abimizin dediği gibi yani bugünlerde Tekirdağ'ın gündeminde kötü olaylar ard arda sıralanırken biz Rumeliler inşallah böyle güzel günlerde buluşup daha güzel faaliyetlerle Tekirdağ'ımızı daha güzel organizasyonlarla vatandaşlarımızı buluşturmak. Yani amacımız büyük tabii ki bu federasyonla yakın zamanda daha da büyüyeceğiz. Çünkü yeni kuruldu. Nihat Efe Başkanımızın önderliğinde. Bizler Işıklar Köyü Selanikler Derneği olarak 15 yıl oldu büyük faaliyetler yaptık. Hatta mübadele iftar yemeğine 90. yılda Yunanistanları getirmiştik. Geziler düzenledik. Yunanistan'a buradaki köylülerimizi ata topraklarına, doğdukları köylere yaşları bir Ekrem Eşkinaz Başkanımızın zamanında onunla birlikte bir organizasyon yapmıştık. Buna benzer daha köyümüzde birçok ulusal kanallarla birlikte Rumeli göçmenlerinin tanıtım programları çektik. İnşallah bunların devamını Nihat Efe Başkanımızın önderliğinde de yapacağız. Hayırlısı olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.